Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Zebra Bilen kalemini inceleyeceğiz. İnsanoğlu kalemi icat ettiğinden beri kalemi çok çeşitlendirdi ve her çeşitlendirdiği kalemi de müthiş şekilde ilerletti. Beynini kullanarak, yani mesela ilk başta bir kurşun kalem yaptılar. Nedir? Bir kurşun dışını bir ağaçla kapladılar, değil mi? O kurşun kalemi farzı misal, şimdi kurşun kalemden gidiyorum. Koyulaştırdılar, işte içini kömür oranını arttırdılar, tozlaştırdılar, sonra renkleştirdiler, sonra sulandırılabilir hale geldiler, sonra daha yağlı yaptılar, sonra o dışını renklendirdiler. Yani arkasına silgi koydular, dış kenarını yuvarlak yaptılar, kare yaptılar, tutma saplarını noktalı yaptılar falan. Yani müthiş şekilde geliştirdiler. Hala da gelişiyor. İnsanoğlu beynini kullandıkça yapabileceklerini, yani müthiş şeyler yapabiliyor. Bu elimdeki kalem de insanoğlu beynini kullanınca ne kadar güzel şeyler yapabileceğine çok güzel bir örnek. Arkadaşlar, Nendo isimli Japon tasarımcı, 1977 doğumlu. Bu tasarımcıya Zebra bu kalemi tasarlatmış. 2019'da Good Design Award, 2021'de de IF Design Award ödülünü aldı bu kalem. Nasıl bir kalem? Şimdi sırf jel kalemi var, bir de çok fonksiyonlusu var. Bizim elimizdeki çok fonksiyonlusu. Versatil kalemlerimizi sevdiğimiz için versatil kalem fonksiyonu olanını inceliyoruz. Arkadaşlar, kalemle yazarken, kalem alayım şuradan. Herhangi bir tane kalem aldım. Şu tükenmez alalım değil mi abi? Heh. Kalemle yazarken şimdi hayat titreşimden ibaret. Burada ben bir baskı uyguluyorum ve bu kalemle kağıt arasında ve benim itme kuvvetimle beraber bir frekans oluşuyor.
Bu frekans da demişler ki Japonlar düşünmüşler. Bu vatandaş düşünmüş. Helal olsun, ona tebrik ediyorum. Bu frekans beynimizi nasıl etkiler? Ve bu oluşan frekansı nasıl daha düşük seviyeye getirebiliriz diye araştırmış adamcağız. Ve bunu daha düşük seviyeye getirmesi için, gelmesi için ağırlık merkezini değiştirmiş, kullandığı malzemenin kalitesini değiştirmiş, ucunda tükenmez kalemin ucunda değişiklikler yapmış, kalemin içindeki, mesela şöyle göstereyim. Şurada kalemin içi. Buradaki hava boşluğunu azaltmış. Buna bir örnek vermek gerekirse ilk iPad tasarlandığı vakit işte tasarım ekibi tasarlıyor. Ondan sonra Steve Jobs'un yanına gidiyorlar. iPad'i yaptık diyorlar. Steve Jobs diyor ki bu diyor büyük olmuş diyor ilk iPad için. Ondan sonra fakat diyor yapabileceğimiz minimumu diyor. O esnada iPad oluyor, akvaryuma atıyor. iPad'den baloncuklar çıkıyor. Hala içinde hava var. Demek ki nefes alıyor diyor. Boşluk var diyor. Daha da ufaltın diyor. Onun gibi içindeki kullandıkları malzemeler de daha iyi doldurmuşlar. Hava boşluğunu azaltmışlar ve vatandaşlar daha az titreşim yapan bir kalem yapmışlar. Yani böyle bazı arkadaşlar vardır. Şimdi tabii bizim işimiz kalem satmak olduğu için çok hassas müşterilerimiz var. Abi diyor yani mesela bugün bir arkadaş geldi. Belki de bizi de dinliyordur. Şimdi bir defter alacak. Defter alacağım ama diyor böyle defterde yazarken diyor kesinti yapmasın diyor. Beni rahatsız etmesin diyor. O kadar hassas bir arkadaş. Yani kalemde de aynı hassaslığı taşıyan kişiler var. İlla hani aynı bu kadar hassas olmak iyi mi kötü mü o konuda bir şey söylemeyeceğim. Fakat Japonlar bunu düşünmüş ve bunu nasıl minimize ederiz diye adamlar kafa patlatmışlar ve bunu başarmışlar. Zebra Blend işte böyle bir kalem. Bu elimdekinin arkadaşlar 3 fonksiyonlu, bir siyah şeyi var. Bir tanesi kırmızı tükenmesi var. Bir de versatil kalemi var. Böyle arkasına bastım.
Bir de versatil kalem var. Versatil kalemini de arkadaşlar şuraya koymuşlar. Bunun açıklaması da burada basma mekanizması yaptık, burada basma mekanizması yaptık arasında. Yani bak mesela böyle basıyorum ya. Hakikaten çok basit bir şekilde hani beni rahatsız etmiyor. Beni rahatsız etmiyor. O bunu basarken dahi bunu da şeyini hesaplamışlar. Hani hangisi daha az titreşim beyne verir. Ve hakikaten böyle müthiş rahat bir şekilde basıyorsun. <laughs> Beynin o titreşim dalgaları daha az şekilde gidiyor. Titreşim yok mu? Titreşim her şeyde var. Fakat adamlar bunu minimize etmişler. Yani neredeyse hani kuantum teknolojisine bir adım ramak kala bir kalem yapmışlar. Bu adamcağızı tanımak isterdim. Tebrik ediyorum kendisini. İnşallah Japonya'da hani bir gün rast geliriz. Belki Zebra'nın fabrikasına falan rast geliriz. Müthiş güzel bir şekilde Zebra Blend'i tasarlamış. Biz bu kadar güzel bir kalem yapılınca da bu kalemi Türkiye'ye getirmemek olmazdı. Zebra Blend 3 fonksiyonlu kalem Türkiye'de arkadaşlar. Yakında sitemize de ekleriz. Orada daha detaylı şekilde açıklamalarını da koyacağız. Sevgiler, saygılar, hoşçakalın.